Lerden kesiliyor. Yani o tarlalara gidip o Çukurova'da, o pamuk tarlalarında, domates tarlalarında, patlıcan tarlalarında çalışan insanlar bir günlük yevmiyelerinden o minibüsün parasını da veriyorlar. Yani o minibüse tıklım tıkış binmedikleri zaman oraya verdikleri beş lira yirmi lira oluyor. Yani aldıkları paranın üçte biri. Uzaktan davulun sesi hoş gelirmiş. Bu iş öyle bildiğiniz gibi değil. İnsanlar tedbir alsınlar. Ama o insanlar A V M kuyruğunda beklemiyorlar. O kuyruk A V M kuyruğu değil. Bakın şu ekranlarınızdaki kuyruk A V M'de sıra bekleyen insanlar değil. Bir kere bunu bilerek davranacağız. Bir hayvan sürüsü gibi bir, iki, üç diye insanları saymayacağız. O insanlar tarlaya gidiyorlar. Alın teri akıtıyorlar ve o insanlar bir somun ekmek için, bir dilim ekmek için, bir hayatı sürdürmek için bu çilelere katlanıyorlar. Yolun kenarında bir suçlu gibi dizilip, tek tek sayılıp, sanki araçlara doldurulan bir başka şey gibi muameleyi hak etmiyorlar. Eğer çok güçlüyseniz oradaki belediye araç tahsis etsin. Hem son derece güzel semtlerde oturup sebzenin meyvenin en iyisini istiyorsunuz. Hem de şu cahillere bakın. Aman da şu mevsimlik işçilere bakın. Bir aracın içine doluşmuşlar. Buradan virüs de çıkar, her şey de çıkar diye kendi kendinize ahkam kesiyorsunuz. İşin hakikati, gerçeği bu değil. Bu görüntüler iş değil. Bu görüntüler görüntü değil. Bir daha söyleyeyim. Bu görüntüler sırf keyiften arkadaşlarınızla buluşmak için gittiğiniz, şimdilik kapalı olan bir nargileye altı yüz yedi yüz lira para ödediğiniz, bir şişe içkiye bin beş yüz iki bin lira para ödediğiniz kafelerin önündeki kuyruk değil. Onun için muamelenize dikkat edin. İnsanların kalbini kırmayın, insanları üzmeyin.